Ha, geldi. Kedi de geldi yanına.
Bugün alt bahçemi temizleme günüydü. Uzun zamandır yeşeren otlar artık adeta adam boyunu olmuştu. Elektrikli tırpanımı alıp işe koyuldum. Her bir otu titizlikle kesmek için yavaş adımlarla ilerledim. Yaşım biraz ilerlemiş olabilir ama azmim hiç eksilmedi. Tırpanımdan aldığım güçle, her zorluğa rağmen adeta bir savaşçı gibi savaştım. Ne kadar zor olsa da azmimle hareket ettim ve alt bahçemdeki otlarla dolu karmaşadan kurtuldum. Her bir otu keserken, yaşam enerjim ve kararlılığım beni ileriye taşıdı. Bugün, azmimin gücünü bir kez daha hissettim ve alt bahçemdeki düzeni sağladım.